Hepinize selamlar arkadaşlar. Haziran ayı örnek sorularını, çalışma sorularını beraber çözüyoruz sizlerle. Erzincan ilinin Türkçe sorularıyla devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Görselli bir soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Mustafa Kutlu'dan bahsediyor. Tek servetim kitaplarım başlığıyla Mustafa Kutlu hakkında bazı bilgiler vermiş. Verilen bilgilerden hareketle Mustafa Kutlu ile ilgili hangisine ulaşılamaza bakacağız şimdi. Ee, ilk önce ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir şıklarımıza bakalım. Farklı edebi türlerde eserler vermiştir diyor. Aynı yıl birden fazla ödüle layık görülmüştür. İnsanın zorluklar karşısında tek başına mücadele edebileceğine inanır. Öğrenim hayatına farklı şehirlerde devam etmiştir şeklinde şıklar vermiş. Şimdi kutucuklara bakalım. Mustafa Kutlu bin dokuz yüz altmış dörtte Erzincan'da doğmuş. Doğum yeriyle alakalı bilgi vermiş. Erzincan Lisesi'nin ardından da Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. Erzincan Lisesi'nde okumuş ve ardından da ne yapmış arkadaşlar? Atatürk Üniversitesi'nde, e, Edebiyat Fakültesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bitirmiş. Atatürk Üniversitesi nerededir? Erzurum'dadır. Yani Erzincan ve Erzurum olmak üzere en az iki farklı şehirde ne yapmış? Öğrenimini sürdürmüş diyebiliriz buradan. Tunceli Lisesi'nde ve İstanbul Vefa Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yaptı. Hikaye, deneme ve inceleme türünde eserler verdi. Bakınız, hikaye, deneme ve inceleme ne yapar? Ee, farklı edebi türlerden eserler verdiğini teyit ettirir bize. Türkiye Yazarlar Birliği tarafından iki defa yılın hikayecisi seçildi. Aynı yıl birden fazla ödüle layık görülmüştür diyor. Şimdi aynı yıl olmasından bahsetmiyor burada. İki defa yılın hikayecisi seçildi diyor. Farklı yıllarda iki kez yılın hikayecisi seçildiğini anlıyorum ben buradan. Aynı yıl olmadığı aşikar. O yüzden arkadaşlar ne olabilir? Cevabım Bursa diyebilirim. Ama ben gene de devam edeyim. İnsanın zorluklar karşısında tek başına mücadele ettiğini, edebileceğine inanıyormuş. Bakınız şuraya. Ne kaçıp gitmek, ne ekip biçmek. Sefer de içinde, tahammül de. Her şey sende. Kararını ver ve yoluna devam et. Bu nedir arkadaşlar? Sen tek başına bu hayatta mücadele edeceksin demek. Yani C şıkkı. Öğrenim hayatında farklı şehirlerde devam etmiştir diyor. Arkadaşlar bu sorunun tek sıkıntısı D şıkkı. Şimdi sizden şunu bilmenizi istiyor sanıyoruz ki Erzurum Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi'nin Erzurum'da bulunduğunu bilmeniz gerekiyor. Ee, bu bilgiyi istemiş aslında sizden. Bunu bilemeyen arkadaşlar yapamaz. Evet, bu durumda kafa karıştırıcı olur. Ee, ama gene de şunu düşünebilirsiniz. İki defa yılın hikayecisi seçilmiştir kısmı çok net bir şekilde aynı yıl olmadığını gösteriyor bize. Aynı yıl iki defa e, yılın hikayecisi seçilmiştir demiyor çünkü. Cevabım bu yüzden Bursa.
İkinci sorudayız. Bize grafikler vermiş. Ne diyor bakalım? Bu grafiklerde verilen kavramlar sırasıyla hangi atasözleriyle eşleştirilir? İş, süreklilik ve başarı. Şimdi bunlarla alakalı bakalım. El eli yıkar, iki el yüzü. Arkadaşlar bu ne ile alakalı? Birliktelikle ilgili. O zaman ne yapacağım? A şıkkını göndereceğim. Hatta A'yı şöyle eledim gitsin. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Evet, bu olabilir. Çünkü nedir? Yuvarlanan taş yosun tutmaz derken yani sürekli yuvarlanmak süreklilikle alakalıdır. İş yapıyorsan ne yaparsın? Başarılı olursun. Yosun tutmazsın. O zaman B ve C kalsın. Deveyi yerden uçuran bir tutum, tutam ottur diyor. Bunun da yine e, alakası yok. İş süreklilikle. Yani cevabım ya Bursa ya Ceyhan olacak. Güç, birliktelik ve yardımlaşma demiş. E, güç, birliktelik ve yardımlaşma. Deveyi yerden uçuran bir tutam ottur. El eli yıkar, iki el yüzü. Hangisinde var arkadaşlar birliktelik? C'de var. Eğer tek elle yaparsan başarılı olamazsın. Yüzünü tam olarak yıkayamazsın. Ama iki el derken o birlikteliğe, yardımlaşmaya vurgu yapıyor. Yani cevabımız Ceyhan oluyor. Deveyi yerden uçuran bir tutam ottur dediği de yer uçurum demektir arkadaşlar. Sesteş gibi düşünün. Ee, deveyi uçurumdan uçuran bir tutam ot. Yani bir otun peşinden giderek ne yapar? Hırslarına, e, bir takım çıkarlarına yenilir. Ne yapar? Tehlikeli bir duruma düşer. Uçurumdan atlar ve ölür. Üçüncü sorudayım. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yapışmak kelimesi bu anlamların dışında kullanılmıştır? T D K'ye göre yapışmak kelimesinin bazı anlamları şunlardır. Birini rahatsız etmek, sataşmak, peşini bırakmamak, musallat olmak. İyice yaklaşmak, e, sokulup değmek, sıkıca yakalamak, tutmak, sarılmak. Bir iş yapmak amacıyla hevesle bir şeyi eline almak. Bakacağız şimdi. Zarfın iyice yapışıp yapışmadığına o kadar dikkat etti ki diyor. Buradaki yapışmak yukarıda var mıydı arkadaşlar? Bu bizim bildiğimiz böyle bir takım yapıştırıcı maddelerle işte iki tane e, ayrı nesneyi birbirini ne yapmak? Böyle birbiriyle bitiştirmek ve onların ayrılmamasını sağlamaktır. Yukarıda bununla alakalı bu kimyasal tepkime ile ilgili bir şey verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. O yüzden cevap kesinlikle Adana. Bu net bir şekilde. Dişlerini oltaya almış, tekrar küreklere yapışmıştı. Yani ne olur? Bir işi yapmak amacıyla hevesle bir şeyi eline almak diyebilirim. Geri geri giderek duvara yapıştı. Ne yapabilir orada da? Ee, iyice yaklaşmış olmak, sokulmak ve değmek. Duvara yapışınca oraya değmiş oluyorum. Gönderiyorum. Niçin yalan söylüyor bu zavallı, iftira ediyorsun diye kulağıma yapıştı. Yani kulağımı sıkıcı yakaladı, tuttu.
Bunlar da yukarıda var. Fakat buradaki yapışma işi bizim bu uhu ile piritle yaptığımız işlemdir. Birbirinden ayrılmasınlar diye anlam verilmemiş. Geldim dördüncü soruya. Ee, çok güzel bir soru bu. Bir görsel vermiş arkadaşlar. Hem de farklı böyle bir takım yol göstericilerle tatlı bir sonuca ulaşmamızı sağlıyor. Yukarıdaki tarife göre haritada yer alan fiilimsi türlerinin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çukurlu Çeşme Sokak'tan ok yönünde ilerleyin demiş. Çukurlu Çeşme Sokak burası. Ok yönünde ilerleyince ne olacak? Karşıma bir tane fiilimsi çıkabilir belki bu cümlede. Bakalım. Okula koşarak gelmiş. Koşarak. Nedir arkadaşlar? Arak erek zarf fiil ekidir. Koşmak fiil kökünün üzerine gelmiş. O zaman kesinlikle ne yapacağım? Zarf fiil olmak durumunda. Yani ne yaptım? B'yi ve D'yi eledim sırasıyla da dediği için. Devam ediyorum. İlk sola dönün diyor. İlk sol buraya döndüm. Yani şu kısma. Çocuk gelen kargoyu aldı. Gelen kısmı arkadaşlar gelmekten gelen an en sıfat fiil ekidir. O zaman ne yapacağım? Bu cümlede sıfat fiil var diyeceğim. A'da ve C'de ikisinde de sıfat fiil var. Sonra ben devam edeyim o zaman. İlk sola dönün dedi. Billurcu sokak boyunca devam edip ilk soldan Meşelik sokak sokağa doğru girin. Şimdi buradan böyle devam ediyoruz zaten. İlk sola döndük. Buraya geldik. Burada ne olacak arkadaşlar? Oraya gitti gideli beni aramadı diyor. Eli alı. Yani neydi bu? Zarf fiildi. E bunda da zarf fiil var. Bunda da zarf fiil var zaten. E gene olmadı. Sokak bitiminden sağa dönüp İstiklal Caddesi'ne ilerleyin. Sokak zaten burada bitti. Sağa döndüm ve İstiklal Caddesi'nde ilerlemeye başladım. Taksim Meydanı'na varın diyor. Taksim Meydanı'na vardığımda da bakın karşıma ne çıktı? Kitap okumak zihni güçlendirir. Okumak kelimesi çıktı. O da nedir? İsim fiildir. Yani cevabımda ne oluyor? İsim fiil de burada Ceyhan oluyor. Ve ben de geliyorum beşinci soruma. Görseller vermiş. Yukarıdaki paragrafı en iyi anlatan görsel aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sabırsızlıkla beklediğim gün gelip çatmıştı. Seni göreceğim için çok heyecanlıydım. Çabucak hazırlanıp buluşmak için karar verdiğimiz yere geldim. Önce bankta oturup zamanın geçmesini bekledim. Şimdi bank diyor arkadaşlar bana bakın. Burada bank var gördüğünüz gibi. Ee, başka burada da banklarımız var. Bakın kenarda köşede oturan insanlar var yine. Onun dışında bank görebiliyor muyuz? Diğerlerinde ben çok göremedim bankı. Devam edelim ama. Ee, Duyduğum kuş sesleri heyecanımı ikiye katlamıştı. Etrafta kuşların olması gerekiyor. Ben şunda ve şunda kuş sesi göremedim. Kuş göremedim ki sesi de olmaz. B'de ve C'de kuşlar var. Dayanamadım, oturamıyordum. Ayağa kalkıp denizi izleyerek kalabalığa karışıp bir nevi kayboldum. Şimdi arkadaşlar burada da bir kalabalık var, burada da bir kalabalık var. O yüzden hani net kesin bir şey söyleyemeyiz. Bir an kalabalığın içinde yem satan yaşlı amca dikkatimi çekmişti. Bakın burada ne varmış? Yem satan bir yaşlı amca var. Kuşlara yem atabilirdim ama bunun için seni beklemenin daha iyi olacağına karar verdim diyor. Arkadaşlar yem satan amca burada olduğu için ne yapacağım? Cevabım Ceyhan diyeceğim. Evet, bir dil bilgisi sorusu yazımla alakalı. Yukarıda renkli kutuların içerisinde bazı cümleler verilmiş. Hangi renkli kutularda kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Boğaz Köprümüzün o eşsiz güzelliğine doyamadık. Şimdi arkadaşlar şu kısım benim için önemli. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Evet, bunu biliyorum. Fakat sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel adı bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Biliyorsunuz ki bu nedir? Bizim bildiğimiz şekli daha çok kullandığımız Boğaz Köprüsü. Eğer ki Boğaz Köprüsü şeklinde verilirse ne oluyormuş? Evet, ayırıyoruz. Ama Boğaz Köprümüz diyor burada. Yani ne kullanmış? Birinci çoğul. Bizim Boğaz Köprümüz. Ne diyordu? Üçüncü teklik kişi. İyelik eki alan özel ada bu ek dışında bir ek getirildiğinde kesme işareti konmaz. Yani sığsı dışında bir ek getirildiğinde konmaz. Evet, o zaman bu kesinlikle ne olacak? Yanlış olacak. Burada bir hata yapılmıştır. Ne yapacağım arkadaşlar? O zaman kesinlikle mavi benim cevaplarımda olacak. Yani B'yi ve D'yi göndereceğim aslında. Ne kalıyor geriye? Bakın bunda da turuncu var. Bunda da turuncu var. Demek ki turuncu da kesinlikle yanlış. Bir de gri var. Gri ve mor arasında karar vermem gerekiyor. Hadi hep beraber bakalım tek tek. İzmirliler bu hafta sıcak havadan bunaldılar. İzmirliler. Yapım eki var arkadaşlar burada. Özel adlara gelen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın şu madde. Bölgenin doğa sporları şehri olan Erzincan ülkemiz topraklarının on bir bin dokuz yüz yetmiş dört kilometre karesine sahiptir. Bakın burada bir üslü işaret var. Ee, ne yapıyorduk? Şurada hemen sayılara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır fakat üslü sayılara getirilen eklerden önce kesme işareti kullanılmaz. Burada küp veya kare şeklinde bir üs olursa gelen eki kesme işaretiyle ayırmıyordum. O zaman bu da doğru olacaktır benim için.
on iki bin yıllık geçmişe sahip Göbekli Tepe Şanlıurfa'dadır diyor arkadaşlar. O zaman bakalım Şanlıurfa on iki bin yıllık geçmiş Göbeklitepe. Bunda da bir şey göremedim arkadaşlar. Bu da kalsın. E, milli iradenin tecelli ettiği T B M M'nin bulunduğu şehir Ankara ilimiz bu bölgededir. Burada da gene ayırmış, kesme işaretini kullanmış, bir sıkıntımız yoktur. O zaman ne oldu? Morda zaten bir sıkıntı olmadığı için cevabımızın Adana olduğu kesinleşti. Turuncuya bakalım. Antalya iki bin on dokuzun Ağustos'unda. iki bin on dokuz belli olduğu için buradaki Ağustos kelimesinden sonra ne yapmak lazım? Eki kesme işaretiyle ayırmak lazım arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana oldu. Yedinci sorudayım. Yukarıdaki tarihi kesitte Atatürk'ün cevabıyla verilen duygu ve düşünceyi en iyi yansıtan şiir dörtlüğü aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz on iki Trablusgarp Savaşı sırasında binbaşı olarak vazife gören Mustafa Kemal Atatürk bu savaşta gözünden yaralanır. Tedavisi Derne'deki bir seyyar hastanede yapılmaktayken Mustafa Kemal telaşla oradan çıkar, atına yönelir. Genç bir sağlıkçı onu fark ederek kendisini durdurur, istirahat etmesi gerektiğini söyler. Mustafa Kemal ise ona nasıl gitmem, vatan elden gidiyor evlat der ve atıyla oradan uzaklaşır. Şimdi ben buradan Mustafa Kemal'in hangi özelliklerini anlıyorum? Vatan için ne yapıyor? Kendini feda ediyor. Bir de ayrıca bir vatan sevgisi mevcut. Üst düzey tabii ki. Ben şimdi ne yapıyorum? Şiirlere bakıyorum. Ben kanlarla, yaylılarla büyüdüm geldim. Çocuk yüreğimi yakan türküler dinleye dinleye. Mahzun kanılarla, nazlı yaylılarınla ve tozlu yollarınla sevdim seni Türkiye. Arkadaşlar burada Türkiye'ye karşı çok büyük bir vatan sevgisi olduğu belli şairin. Fakat böyle bir feda durumu, e, söz konusu değil şiirinde. O yüzden ne diyeceğim? A şıkkını eliyorum. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bakın sıra dağlar gibi duranlar. Yani kimlerden bahsediyor? Böyle savaş esnasında, e, dik bir şekilde duran insanlar ve şehitlerden bahsediyor. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Yani ayrıca onu sevenler, onun için uğraşanlar. Feda da var arkadaşlar, sevgi de var burada. O zaman cevabım Bursa oluyor. sekize geldim. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki seçeneklerden hangisi yardımcı ögelerin her üçünün de söz öbeği şeklinde kullanıldığı bir cümledir?
Cümleyi oluşturan ögelerden özne ve yüklem temel ögelerdir. Tamam. Zarf tümleci, dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı ve nesne ise yardımcı ögelerdir. Her temel öge, hem temel ögeler hem de yardımcı ögeler cümle içerisinde söz öbeği şeklinde olabilirler. Şimdi benden ne istedi soru kökünde? Seçenekte diyor yardımcı ögelerin üçü de söz öbeği şeklinde olsun. Şimdi benden şunu isteyecek. Öznem olsun, yüklemim olsun, nesnem, yer tamlayıcım, zarf tamlayıcım. Sıralama önemli değil. Fakat şu üç arkadaşın kesinlikle söz öbeği olsun. Söz öbeği ne demek? En az iki tane sözcük olacak. iki artı diyorum. Tamlama şeklinde olacak yani. Bakalım. Sınıf arkadaşlarımın hazırladığı zor soruları dün inceledi soru ekibi. İnceledi yüklem. İnceleyen kim? Soru ekibi özne. Evet, soru kabul ekibi bu bir tamlama. Fakat bana özne zaten söz öbeği olsun demiyor. Yardımcı ögeler olsun diyor. O yüzden bu beni ilgilendirmez. Neyi inceledi? Sınıf arkadaşlarımın hazırladığı zor soruları nesne. Ne zaman inceledi dün? Zarf tamlayıcısı. Arkadaşlar yer tamlayıcısı olmadığı için zaten bunu gönderdim. Bir de zarf tamlayıcısı da tek bir sözcükten oluşmuş, öbek değil. Her şair ruhunun derinliklerindeki acıları müsveddelere kelimeleriyle, kalemiyle ifade eder. İfade eder yüklem kim? Her şair özne. Nasıl ifade eder? Kalemiyle. Ruhunun derinliklerindeki acıları şöyle aldım. Neyi? Ruhunun derinliklerindeki acıları nesne. Neye? Müsveddelere yer tamlayıcısı. Bakın neye dediğimde yer tamlayıcısının tek bir sözcükten oluştuğunu gördüm. Onu da zaten gönderdim. Evet, burada zarf da vardı ama tek olduğu için yer tamlayıcısı gönderdik. Aynı şekilde zarf tamlayıcısı da. Sonsuz bir sevgiyi ve sınırsız saygıyı bu cihanı alemde her varlık hak ediyordur. Hak ediyordur. Yüklem. Hak eden kim? Her varlık. Özne. Neyi hak ediyordur? Sonsuz bir sevgiyi, sınırsız bir saygıyı. Nesne. Nerede? Bu cihanı alemde. Yer tamlayıcısı. Arkadaşlar bu cümlede ne yok? Zarf tamlayıcısı yok. O yüzden gönderiyorum. Okulun arka bahçesinde arkadaşlarımın neşeli çığlıklarını her gün duyuyordum ben. Duyuyordum yüklem. Kim duyuyordu? Ben duyuyordum özne. Neyi duyuyordum?
Arkadaşlarımın neşeli çığlıklarını nesne. Ne zaman duyuyordum? Her gün zarf tamlayıcısı. Nerede duyuyordum? Okulun arka bahçesinde yer tamlayıcısı. Baktığınızda yer tamlayıcısı, nesne ve zarf tamlayıcısı üçü de var. Ve bakın bu da tamlama şeklinde söz öbeği, bu da tamlama şeklinde ve bu da aynı şekilde her gün iki sözcükten oluşmuş. Demek ki benim aradığım buydu. Özne ve yüklem için sözcük öbeği olsun demiyordu zaten. Ve geldim son soruma. Verilerden hareketle Selim Bey'in oluşturduğu şifreler aşağıdakilerden hangisi olabilir? Selim Bey her iki kasa için farklı şifreler oluşturacakmış. Paraları koyduğu kasa birinci kasaymış. Yani bu para. Önemli belgelerini koyduğu kasa ikinci kasa. Bu da belgeler. Tamam. Birinci kasa için oluşturduğu şifre en az beş haneli olmak zorundaymış. Bakalım daha az olan var mı? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu dört taneden oluşuyor arkadaşlar. Ne yaptım? C'yi gönderdim. Direkt üçe zaten düştü sayım. Her iki kasa için oluşturulan şifrede özel karakterlerden en az birisi olmak durumundaymış. Özel karakter kesinlikle olacakmış. Bunda var. Bunda da var. Bunda yok. B'yi de ne yaptık o zaman? Göndermiş olduk. Birinde bile tutmuyorsa gönder çünkü. Oluşturulan şifrelerden en az bir küçük bir de büyük harf ve rakam olmak zorundaymış. Büyük harf, küçük harf var, rakam var, özel şey de var. Bakın büyük küçük harf, rakam, özel, hepsinde büyük küçük harf ve özel ifade karakter var arkadaşlar. O zaman sona bakıyoruz. İkinci kasada kullanacağı şifrede ilk kasada kullandığı sembol, karakter ve harflerden, rakamlardan hiçbiri kullanılmayacak diyor. Şimdi buna bakalım. Birinci kasada F kullandı, büyük F. İkinci kasada da büyük F kullandı. O zaman arkadaşlar bu hemen bizi zaten direkt ne yapar? Eletir. Birinde kullanıyorsa birinde kullanmayacaktı. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Böylelikle bu şehrimizi de bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.